Kanal yedide arka arkaya iki yeni Hint dizisi yayımlanmaya başladı. Geçtiğimiz videomuzda Sözüm Var Sevdaya dizisini incelemiştik. Bu videomuzda ise Adına Aşk Diyorlar dizisini inceleyeceğiz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adına Aşk Diyorlar, pazartesi günü Kanal yedi ekranlarında yayınlanmaya başladı. Hindistan'da Yeh Rishta Kya Kehlata Hai ismiyle iki bin dokuz yılında çekilmeye başlayan dizi halen final yapmadı ve seyircilerin karşısına çıkmaya devam ediyor. iki bin yüz bölümü geçen dizi ülkesinde en popüler yapımlar arasında yer almaya devam ediyor. Öyle ki güzel dizi ülkesinde en uzun süredir yayında olan dizi unvanını elinde bulunduruyor. Hindistan'ın en büyük kanallarından Star Plus'ta ve Disney Plus'ta yayımlanan dizinin her bölümü yirmi iki ila yirmi beş dakika arasında sürüyor. Romantizmi ve dramı bir araya getiren dizinin oyuncuları arasında Benimsin dizisinden tanıdığımız Shivangi Joshi ile Harshad Chopda, Hina Khan, Pranali Rathod yer alıyor. Dizi, Akshara ve Arohi kardeşlerin Abhi adlı aynı gence aşık olmalarını ve onların hikayelerini anlatıyor. Bugüne kadar oyuncularıyla beraber doksana yakın ödüle gösterilen dizi birçoğunu da kazanmayı başardı. Güzel dizi artık hafta içi her gün öğleden sonra saat dört on geçe yayınlanacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum atmayı unutmayın.